Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta ilginç evler yapıyorum serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün ağaç ev yapacağız. Çok bıdı bıdı etmeden hemen başlayalım. Şunu yanlışlıkla koydum. Kemik tozu almayı unutmuşum. Şöyle. Tamamdır. Şimdi bu ağacımızı büyüttük. Bunun uzun olması için bir şeyler yapacağım. Hemen şuralarını falan kıralım. Evet arkadaşlar, ben ağacın yapraklarını kırdım. Şimdi buraya toprak koyuyoruz. Bir tane daha fidan koyuyoruz. Ve bunu da büyütüyoruz. Sonra buradakini kırıp şöyle ekliyorsunuz. Bunun yapraklarını kırmayacağız. Şimdi hemen platformumuzu yapalım. Kaça kaçlık olacağı size bağlı. Yani içine ne kadar eşya koyacaksanız o kadar. Ben beşe beş yapmayı düşünüyorum. Yani beş böyle uzata uzata gideceğim. bir. O kadar büyük olmasına gerek yok. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Aslında dört de olsa yeter bu arada. O yüzden bir blok kıralım. Hedefimiz çok büyük bir şey yapmak değil. Şöyle. üç blok bile uzatsak yetiyormuş. Fena değil. Aslında birazcık daha kısaltsak olur. Evet, ben evimizin platformunu yaptım. Bunun için de hemen dolduralım. Şu bloğu kıralım. Buradan gireceğiz sonuçta eve. Şimdi ne alalım? Tuzak kapısı. Bir de merdiven. Asma merdiven olacak ama. Heh, şu merdivenden alıyoruz. Ve burayı kırıyoruz. Buraya bunu yerleştiriyoruz. Daha sonrasında da bunları döşüyoruz.
Şu anlık güzel gidiyor. Bu meşe yaprakları ben toplanabiliyor diye biliyorum. O yüzden böyle bunu biraz uzatıyorum. Evet, yüzde yüz yapay olmadı. Onun için yani biraz zor o. Onu da yapabilirdim aslında. Çünkü yapmasının yolunu biliyorum. Ama uğraştıran bir şey açıkçası. Olmuş mu? Olmuş. Şuraları da biraz böyle yaprak ekleyelim. Daha gürmüş gibi gözüksün. Tamamdır. Şimdi bu çitleri şöyle döşeyelim. Küçük bir ağaç evi yeter bence. Yani koyacağım şeyler crafting, crafting table. Sonra ne vardı? Ee, yatak, fırın, bir de e, sandık. He. Bunları koyarsanız yeter zaten. Hem çok yer kaplamaz bu. Hem yerden tasarruf edersiniz, hem de kullanışlı olur. Şöyle sandıklar dizelim. Bunu üst üste yapmak için şöyle yapabilirsiniz. Sonra şuraya ocak. Şuradan crafting table ve nerede? Yatak nerede ya? Göremiyorum. Heh, burada. Şöyle. Burada fener. Şunu da koyalım. Her bir yanına. Biraz sıkış tıkış oldu ama öyle olması gerekecekti. Ya şunu köşeye koyalım. Şunu da şöyle. Biraz ev sıkış tıkış oluyor ama bence güzel. Hatta daha da şey yapmak isterseniz bunları böyle şuraya sabitlemiş gibi çitlerle yapılabilir.
Şöyle. Ve daha büyük, böyle sıkış tıkış olmamak istiyorsanız da şöyle bir büyük yapabilirsiniz. Onu da göstereyim. Daha büyük yapmak istiyorsanız da şöyle büyütün. Bunları da bir şey uzatın. Böyle koyalım. Buna da sabitlemiş gibisinden bir şey oluyor. Tekrar döşeyelim çitleri. Şunu yanlış döşedik. Evet arkadaşlar, ben çitleri koydum. Bunu evi siz istediğiniz gibi dekore edebilirsiniz. Yatağı şöyle. Bu sefer sandık şeyini büyük yapabilirsiniz. Bir de şu zırhlık oluyor ya, ondan ekleyebilirsiniz. Şöyle alalım. Bu zırhlı Bu zırhlığı şöyle koyabilirsiniz. Sonra sandıkları da bu zırhlığın yanına şu şekilde koyabilirsiniz. Yani bence ev böyle güzel oluyor. Şu altında da mob doğmasın diye iki tane de fener buraya. Siz isterseniz şu çitleri yapmayabilirsiniz. Yani yapabileceğimiz ev bu kadardı. Son sözümüzü söyleyelim ve videoyu kapatalım. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın.